Sevgili arkadaşlar, saygısız bir kadın asla yanınızda olmasını istediğiniz biri değildir. Ama uzun süreli ilişkilerde bazen bunun saygısızlık olduğunu bile anlamayabilirsiniz. Bir kadın size saygısızlık ettiğinde bunu fark etmek her zaman kolay olmayabilir. Çünkü onun davranışını mazur görebilir, muayyen bir dönemde olduğunu düşünüp <laughs> bunu gayet normal karşılayabilirsiniz. Ancak onu bu şekilde mazur gördüğünüzde bu size neler hissettiriyor? Saygısız bir eşe ya da sevgiliye sahip olmak onun için bahaneler bulmanızı gerektirmez. Bu konuda onunla yüzleşmelisiniz. Size saygısızlık ettiğinden öncelikle emin olmanız gerekiyor. Saygısız bir kadının belirtileri şunlardır arkadaşlar. Sizi asla dinlemez. İlk işaret aynı zamanda en belirgin olanıdır. Saygısız davranışın zirvesi de birinin onlara söylemek istediğiniz şeyleri dinlememesidir. Onunla konuşurken sürekli başka şeylerle uğraşıyorsa size saygı duymuyor demektir. Onunla konuştuğunun farkında bile değil. Ancak günler sonra aynı hikayeyi tekrar baştan anlatmanızı bile isteyebilir. İşin kötü yanı size kendinizi deliymişsiniz gibi hissettirecek ve daha en başında bunları neden söylemediğiniz konusunda da sizi suçlayacaktır. Sadece daha fazla savaşacağınız için sinir bozucu hale gelecektir. Ona söyledin, o dinlemedi. iki. Her zaman geç kalır. En saygısız insanlar her zaman geç kalan insanlardır. Size ve zamanınıza saygı duymuyorlar. Söz konusu kadın da her zaman geç kalıyorsa son derece saygısızdır. Birisi geç kaldığında bunu önceden haber vermeli. Mücbir sebepler hariç size sık sık bunu yapıyorsa ve siz buna izin veriyorsanız saygısızlık yapmaya devam edecektir. üç numaraya gelecek olursak, saygısız bir kadın her şeyi kendi adına yapmak ister. Her şeyi kendisi için yapmak isteyen bir kadınla iletişim kurmak neredeyse imkansızdır. Konuşmalarınızın her birini kendi lehine çevirecek ve bir şekilde hayatı ve sorunları hakkında konuşacak. Kendi adınıza, kendinizle ilgili sorunlarınızı konuşmak istediğinizde günün bir saatini bile size ayırmaz. Bu özellikle ilişkinizde ve evliliğinizde önemli sorunları konuşmak istediğinizde cereyan eder. Ona ne hissettiğinizi her söylediğinizde cevap şudur: Peki ya benim duygularım? dört. Verdiği sözü tutmaz. Saygısız davranışın bir diğer işareti kadının verdiği sözleri tutmaması. Tüm umutlarını onun söylediği sözlerden birine bağladın ama o <laughs> seni görmezden gelmeyi seçti. Unutmak için herhangi bir mazeret bulacaktır. Hayal kırıklığınızı bir kenara itecek, size en başta bunun önemli olmadığını söyleyecektir. Verdiğiniz sözleri tutmak her ilişkide çok önemli bir faktördür. Bu eşinize ne kadar yatırım yaptığınızı ve onu ne kadar önemsediğinizi gösterecektir. Tabii ki bir defaya mahsus verdiğiniz bir sözü unutabilirsiniz. Ama bu sık sık tekrar ediyorsa Bu saygısızlıktır. beş numaraya gelecek olursak, sırlarınız konusunda ona güvenemezsiniz. Kendinizle ilgili bir sırrı ifşa etmeye kalktığınızda karşınızdaki kişi sizin en çok güvendiğiniz kişidir. Saygısız bir kadınla birlikteyseniz o bu sırları başkalarına söyleyecektir ve asla saklamayacaktır. Belki kasti olarak sizi incitmek istemiyordur ama diğer insanlara çok rahatlıkla söylüyorsa çok büyük saygısızlık ediyor demektir. Ona çok hassas bir konuda güveniyorsun, o sana ihanet etmeyi seçiyor. Bu kırmızı bir bayrak değilse nedir? altı. Saygısız bir kadın duygularınıza önem vermez. Bu eşinize saygı duymadığınızın gerçekten açık bir işareti. Seni bir şekilde incittiği onca zamanı ve bunun kasıtlı olup olmadığını merak ediyorsun. Saygısız bir kadınsa emin ol kastidir. Sizi en çok neyin üzeceğini biliyor ve hedefine doğru nişan alıyor demektir. İnsanlar birilerinden intikam almaya çalıştığında onun en hassas noktasına basar. Sizinle ve güvensizliklerinizle ilgili bilgileri kullanacak ve hemen orada ve o anda duygularınızı incitecek. Bunun ciddi bir kavga ya da küçük bir çekişme olması fark etmiyor. Her zaman kırık bir kalple oradan çıkacaksın. altı. Gözünün önünde başkalarıyla flört ediyor. Demek mutlu bir ilişki içindesiniz. O zaman neden burnunun dibinde başka erkeklerle flört ediyor? Bunu yapmasının bir nedeni sana saygı duymaması. Diğer nedeni de kendisine saygı duymamasıdır. Bu özellikle ikiniz evliyseniz daha büyük bir sorun. Eşiniz size bu şekilde saygısızlık ediyorsa bu sizin düzeltebileceğiniz bir durum değil. Bu kadın flört etmeyi seven bir kadın. Yapısı böyle. Sorun şu ki böyle bir kadında öz saygı ve öz denetim eksikliği var. Bunu yapmayı gerçekten seçerse bu çok açık bir saygısızlık işareti. sekiz. Her zaman telefonda. Ne yaptığınız önemli değil. O her zaman telefonda. Diyelim ki en yakın arkadaşlarınızla bir gece tertiplediniz. Ama bazı arkadaşlarınız sürekli telefonla uğraştığı zaman onları saygısızlık ettiği için uyarırsınız. Peki öyleyse bu kadın bunu neden yapıyor? Onu sosyal medyada düşüncesizce gezinirken ya da birilerine emoji atarken, gülümserken görebilirsiniz. Hayatında başka biri mi var? Orada gördüğü bir içerik mi? Peki bu ikinizin paylaştığı, o anda yemek yediğinizi düşünerek söylüyorum. Yemekten daha mı önemli? Evli çiftler akşam yemeklerinde konuşabilmeli. Birbirini görmezden gelmemeli. Eline telefon alıp saatlerce <laughs> sosyal medyada dolaşmamalı. Bu görmezden gelmemeniz gereken büyük bir saygısızlık ve kabalık işaretlerinden. dokuz. Saygısız bir kadın her şeyi senden daha önemli bir hale getirir. Herhangi bir şeyi senden daha önemli görüyorsa bu onu gerçek bir narsist yapar. İlişkiler Veya evlilikler hayatın yükünü yarı yarıya azaltmak, felekten intikam almak içindir. Bu yüzden birliktesinizdir. Önemli olan zamanları sizinle geçirmek yerine başka şeylerle uğraşıyorsa, her şeyi senden daha önemli bir hale getiriyorsa saygısızlığın artık dibine vurmuştur. on. Konuşurken sözünü keser. Birinin sürekli sizin yerinize konuşması, sözlerinizi tamamlamaya çalışması, konuşurken sözünüzü kesmesi, eğer bu kişiyi seviyorsanız özgüveninize zarar verebilir. Bize her zaman şu söylenmiştir. Biri konuşurken onun sözünü kesmemelisin, saygı duymalısın, dinlemelisin. Sözlerini bitirmesine izin vermelisin. Bunlar temel görgü kuralları. Siz konuşurken sözünüzü kesmeye devam etmesi onun nasıl bir kadın olduğu hakkında çok şey söyler. İstediğini söylemeye izin vermeyen saygısız bir kadın olduğunu gösterir. Bu aynı zamanda bencilliğin işareti. Çünkü her şey onunla ilgili olmalı. Bunu istiyor. Fikirlerinizin, bakış açılarınızın onun için önemli olmadığını hissettiriyor. Böyle biri tarafından sevildiğini hissedemeyeceksin. on bir. Sizi başkalarının önünde küçük düşürür. Belki en çok şikayet edilen maddelerden biri. Bir senaryo oluşturalım arkadaşlar. Bir arkadaş toplantısı ya da bir aile toplantısındasın ve gülmeye başladınız. Şakalar yapıyorsunuz. Hoş sohbet bir ortam. O ne yapıyor burada? İlgi odağı olmak için sizi ailenizin veya arkadaşlarınızın yanında küçük düşürmeye çalışıyor. Şuna emin olun, bu narsizizmin en temel işaretlerinden. Ne yaptığını bilmediğine bir saniye bile inanmamalısın. Kendini daha iyi hissetmek için seni başkalarının önünde küçük düşürmeyi seven bir kadın bu. Başkaları nezdinde popülaritesi için büyük bir şeyler yaptığını zannediyor. Diğer insanları aşağılayarak büyüdüğünü düşünüyor. on iki. Saygısız bir kadın ilginizi ister. Saygısız bir kadın ne kadar meşgul olduğunuzu, ne yaptığınızı umursamaz. Neden? Onun küçük sorunları bundan daha önemli. Hemen dikkatinizi çekecektir. Çünkü bu kabalığın filtresi yok. İşe gitmek zorunda olduğunuzda bile bununla karşılaşacaksınız. Diyelim ki beş dakika sonra döneceğinizi söylediniz veya biraz bekleyemez mi dediniz. Bu sözler onu son derece hüsrana uğratacaktır. Tüm zamanınızı ve dikkatinizi ona vermeniz gerektiğini söyleyecek ve bunları hak ettiğini iddia edecektir. Tabii ki sizinle birlikte olan bir kadın veya eşiniz, ona saygı duyacaksınız elbette, ona öncelik vereceksiniz. Ama böyle saygısız bir kadına asla, her zaman söylüyorum arkadaşlar, İşiniz çok önemlidir. Sana sahipmiş gibi davranmaya devam ederse ve sürekli seni kontrol ediyorsa, artık iş çığırından çıkmışsa tamam, bu sana saygısızlık ediyor demektir. on üç. Önemli kararlar alırken seni hiç hesaba katmaz. Kız arkadaşın ya da eşin Sana fikrini sormadan önce bir kararla geldi mi? Bu o gece nerede yemek yiyeceğinizden veya bir aile ziyaretinden veya bir daireye taşınmakla ilgili her şey olabilir. Bu dediklerim belki çok küçük örnekler ama siz anladınız. Hayatınızda sağlıklı bir ilişkiye sahip olmak istiyorsanız birlikte almanız gereken bazı kararlar var. İkinizi de kapsıyorsa bu kararlar elbette ki eşinize fikrini sormalısınız. Bu yüzden senin fikrine ihtiyacı olmaması saygısızlık işaretidir. on dört. Senin hakkında dedikodu yapıyor. Duygularınızı dikkate almadan kişisel hayatınızı başkasına ifşa ederse o kadın size saygı duymuyordur. Arkadaşınız size gelip sizin hakkınızda sık sık dedikodu yaptığını söylemiş olabilir. Veya kendisi de söylemiş olabilir. Her iki durumda da bu büyük bir tehlike işaretidir. Etrafta dolaşıp sana kötü söz söylemek için fırsat kollayan birini hak etmiyorsun. Sizi destekleyecek, ilgi dolu, sevgi dolu, şefkatli bir partneri hak ediyorsunuz. Dedikodu yapan biri en son ihtiyacınız olan şeydir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sana saygı duymuyorsa seni hak etmiyor demektir. on beş. Saygısız bir kadın sana deliymişsin gibi davranacaktır. Yaptığı herhangi bir şey hakkında onu azarladığınız oldu mu? Onun sizi sinir bozucu ve aşırı hassas olarak nitelendirdiği bir kavganız oldu mu? Hiç onunla ilişkinizdeki sorunlar hakkında konuştunuz mu? O tüm iddialarınızı kapatıp size deli olduğunuzu söyledi mi? Sadece saygısız bir insan bu şekilde yapar. Ne zaman ona bir konuda iyi olmadığını söylemeye çalışsan, senin duygularını düşünmeden suçu sana atıyor. Sorunun aslında kendisi olabileceğini asla dikkate almaz. on altı. Seni kasten incitiyor. Partnerinizle sizi inciten şeyler hakkında konuştuğunuzda bunu onun size karşı kullanmayacağını düşünürsünüz. Bir an savunmasızdın. Elbette ki ilişkinizde yeri gelecek savunmasız olacaksınız. Çünkü o sizin güvendiğiniz, sevdiğiniz kadın. Ama burada çok farklı bir şey var. Ona senin için çok acı veren şeyler hakkında bir fikir verdin. Ancak emin olun saygısız bir kadın bunları umursamayacaktır. Senin hakkında biriktirdiği bilgileri sana karşı kullanacaktır. Sadece bunu kasıtlı yaptığını biliyorsun. Bu tür şeyler konusunda ne kadar hassas olduğunu fazlasıyla net bir şekilde verdin. Sana saygı duymayan bir kadın senin duygularını umursamaz. O sadece yolunu bulmayı umursar. on yedi. Belki de en önemlisi. Sevdiklerinizle vakit geçirmek istemiyor. Saygısız bir kadın kendi aile üyeleri ve arkadaşları söz konusu olduğunda her zaman vakit geçirmenizi isteyecektir. Ama bunun tam tersi olduğunda gelmek istemeyecektir. Tabii ki bu eşitsizlik ruh sağlığınıza zarar verebilir. Burada kendi kendinizi yiyip bitirirken suçlunun siz olup olmadığınızı sorar durursunuz. Hatta arkadaş grubunuzu değiştirmeniz gerektiğini bile düşünürsünüz. Belki sen onun arkadaşlarını, ailesini de beğenmiyorsundur ama Onu sevdiğin için katlanıyorsundur. Ama sanki onunki daha iyiymiş gibi senin arkadaşlarının ve ailenin can sıkıcı olduğunu söylüyordur. Fakat şunu da anlamalı ki eğer seni önemsiyorsa senin yaptığın gibi senin arkadaşların ve ailenle vakit geçirmeyi seçer. Sen onun duygularını önemsiyorsun ama o seninkileri önemsemiyor. on sekiz. Saygısız bir kadın sınırlarınızı görmezden gelir. Siz temel ihtiyaçları olan bir insansınız. Bu nedenle kendinize ait sınırlarınız var. Başkasının sınırlarını aşacak hadsiz, saygısız bir adam değilsin. Bunun için sizi alkışlıyorum. Ancak bunun karşılığında size saygı duymayan bir kadın özellikle yatak odasında sınırlarınızı hiçe sayacaktır. Aşmaya hazır olmadığınız fiziksel sınırlarınız var ama o bunu umursamıyor. Onu bu konuda pek çok defa uyardığın halde bunu dinlemiyor. Evet arkadaşlar, ilişkilerde sınırlar çok önemlidir. Siz onunkine saygı duyuyorsunuz, o sizinkine saygı duymuyorsa artık o ilişki bitmiştir arkadaşlar. on dokuz. Başarılarınızı kabul etmiyor. Başka bir deyişle sizi hafife alıyor, takdir etmiyor. Saygısız bir kadın başarılarınızı çok önemli görmeyecektir. Hatta özel bir şey olmadığını düşünecektir. İşinize, ilişkinize harcadığınız tüm çabayı görmezden gelecektir. Hepimiz özellikle ilişkilerimizde kendimizi daha iyi hissetmek için takdir edilmek isteriz. Hayatımıza koyduğumuz emeğin de kutlanmasını isteriz. Sevdiğiniz kişi çabalarınızı görmüyorsa bir kez daha düşünmelisiniz. Acaba biz beraber olmalı mıyız yoksa ayrılmalı mıyız? Saygısız bir kadın sizi bu noktaya getirebilir. yirmi. Sizi başkalarıyla tanıştırmaz. Saygısız bir kadın kendi arkadaşları, iş arkadaşlarıyla buluşmaya gittiğinde, seninle karşılaştığında onları seninle tanıştırmaz. Neden acaba? Bir düşünün. Hakimiyet mi kurmaya çalışıyor? Acaba diğer insanların ona gösterdiği ilgiye kendini çok mu kaptırmış? Ya da seni önemsemiyor mu? Bazıları kıskançlık sebebiyle tanıştırmıyor. Ama ne olursa olsun nedeni bu oldukça saygısızca bir hareket. yirmi bir. Saygısız bir kadın sizden çok şey saklar. Biriyle ilişkiniz varsa ya da evliyseniz aranızda hiçbir sır olmamalı. Her şey hakkında konuşabilmelisiniz. Fakat saygısız bir kadınla birlikteyken bunların hiçbirine sahip olamayacaksınız. Mali konulardan tutun da özel konulara kadar hiçbir konuda seninle fikir alışverişinde bulunmadığı gibi pek çok şeyi senden saklayacaktır. Hatta yalan bile söyleyecektir. Bunların hepsi dikkat etmeniz gereken saygısızlık işaretlerinden. yirmi iki. Görünüşünüz hakkında her zaman olumsuz yorumlar yapar. Hepimiz görünüşümüz hakkında biraz da olsa kendimize güveniriz. Ancak birlikte olduğumuz kişinin özgüvenimizi biraz da artırmasını bekleriz. Görünüşün hakkında kötü bir şey söylemek için sadece ağzını açıyorsa bu saygısızlığın en zirvesi demektir. Hele o gün giydiğiniz kıyafetle kendinizi çok iyi hissediyorsanız, bir anda yaptığı bir yorumla kendinizi kötü hissetmeye başlarsınız. Peki buradaki sır nedir? Sen kendini iyi hissediyorsun ya, kendisi bu özgüvene sahip değil. O yüzden seni eşit hale getirmek istiyor. Sen de özgüvensiz ol ki o da mutlu olsun. Bazı insanlar böyle yaşıyor maalesef. Kendisinin hissettiğinden daha iyi hissettiğin gerçeğini kaldıramıyor. Peki nasıl tepki veririm diye soracaksınız. Onun bu yaptığı saygısızca hareketlere karşı bağışıklık kazanmamın bir yolu var mı diye de sorabilirsiniz. Gerçek şu ki arkadaşlar, hayır. Partnerinizin saygısını tekrar kazanmayı deneyebilirsiniz ama bu kaybedilen bir oyundur. Bu işaretlerden biri ya da birkaçı sizin ilişkinizde varsa kendinize sormanız gereken soru şu: neden hala onunla birlikteyim? Size saygısızlık etmek için elinden geleni yapan biriyle neden olmak istiyorsun? O zaman bu başlı başına bir sorundur arkadaşlar. Kendinizi sevmeyi ve kendinize saygı duymayı her şeyden daha çok önemsemelisiniz. Sadece seni nasıl alt edebileceğini düşünen sinsi bir eş ya da kız arkadaştan hayatınız daha çok önemli. Ve bu yüzden daha iyisini hak ettiğinizi bilmelisiniz. Tabii ki bir şeyleri düzeltmeyi deneyebilirsiniz. Hayat arkadaşın tarafından her saygısızlığa uğradığında konuyu kapatmak yerine onunla yüzleş. Ama korkusuzca. Onu kaybetmek, kaybetmemek gibi kafandan en ufak bir tereddüt geçmesin. Size bu davranışın nasıl hissettirdiğini ona hemen söylemelisiniz. Kendi sınırlarınızı bilmelisiniz. Bu konuda da dik durmalısınız. Taviz yok. Kendini ona karşı duracak kadar sev ve seni alt etmesine kesinlikle izin verme. Sözlerinize gerektiği gibi tepki vermiyorsa, sizin için değişmek istemiyorsa o zaman ona sessiz davranın. Yok sayın. Bu davranışın çocukça olduğunu düşünebilirsiniz. Ama ona bu oyunu iki kişinin oynayabileceğini gösterin. Onunla konuşmayı kestin. Burada kesinlikle ciddi olduğunu anlayacaktır. Diğer bir soru. Saygısız bir kadınsa ondan ayrılmalı mıyım? Senin için kendini değiştirebileceğini garanti edebilir misin? Buna şiddetle inanıyorum diyorsan terk etme. Onunla işlerini yoluna koymaya çalış. Öte yandan ilişkinizin başarısızlığa mahkum olduğunu görüyorsanız çabalarınız boşuna olacaktır. Şunu unutmayın arkadaşlar. Siz kendinize saygı duymazsanız karşınızdaki kişi kesinlikle saygı duymayacaktır. Ve ünlü bir söz vardır. Size kötü davranılmasını siz istiyorsanız ancak size birileri kötü davranabilir. Bunun ötesi yok arkadaşlar. Kimse sana kendini kötü hissettirmemeli arkadaşım. Kimsenin sana saygısızlık edecek gücü olmamalı. Uzaklaş. Daha iyisini hak ediyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.